Soner Yalçın, Oda T V. Mehmet Şimşek'e bir katkı, travma yaratan sözcük. Donu gevşek devlet diyeceğimi sona saklayıp bazı bilgiler sıralayayım. Türk iktisat tarihi kaynakları arasında ne şiir, roman, hikaye, edebiyat ne de türküler, deyişler, destanlar kullanılıyor. Oysa devlet baskısı veya toplumsal eşitsizler ve diğerleri bu hayli faydalı tanıklıktan öğrenilebilir. Ekonomi tarihine sadece devletin belgeleri üzerinden değil, halkın gözünden de bakılması şart. Genellikle şu anonim dörtlüğü bildiğinizi tahmin ediyorum. Şalvarı şaltak Osmanlı, eğeri kaltak Osmanlı, eken de yok, biçen de yok, yiyen de ortak Osmanlı. Halk donu gevşek Osmanlı'yı savurgan, müsrif görüp tüm mali yükün omuzlarında olduğunu böyle dile getirdi. Bizim tarihimizde türküler, deyişler halkın gerçek tarihine ışık tutması açısından önemli işlev görür, resmi tarih dışında da bir hayat yaşandığını anlatır. Osmanlı döneminde köylülerin en başlıca şikayet konusu kendilerinden alınan öşür, aşar vergisi ve bunları toplayan müptezellerin, tahsildarların gaddarlıklarıydı. Bu çekilmesi zor dert ne çok deyişe Türkiye konu oldu. Deminden kuşluk öşürcüler geldiler. Zahirem samanımı bütün aldılar. Bir tek yabayla beni saldılar. Değirmen mi, tohum mu kaldı zahirem? Osmanlı Devleti vergilerinin sert tahsil şekliyle halkı canından bezdirdi. Şikayetlerin dile gelmesi kaçınılmazdı. Tahsildarlar çıkmış köyleri gezer, elinde kamçısı fakiri ezer. Döşeği yorganı mezatta gezer, hasırdan serilir çulumuz bizim. Ana konuma geleceğim. İzin verin birkaç kelam daha edeyim. Adil olmayan zulmedici dayatma. Osmanlı'nın duraklama ve gerileme dönemindeki mali politikası zaten yoksullaşmış köylünün sırtına ağır yükler bindirdi. Halk şaşkındı. Dağa çıksam ayısı var, kurdu var. Düze insem sıtması var, derdi var. Köye insem tahsildar var, vergi var. Şaştım anam bu salgının elinden. Ve Osmanlı vergi politikaları zamanla deyişlerin, türkülerin sertleşmesine sebep oldu. Kova kova çapulama kum doldu, silahlarım senin için dün doldu, öşürcüler bizim köyden kovuldu, düşmanlarım dumanlara boğuldu. Osmanlı sarayı halka kapalıydı. Padişah keyfi sefa peşindeydi. Her mali darlığa düştüğünde tek çözüm yolu olarak vergi toplamayı sürdürdü. Halkın göğe ulaşmış feryadını duyan yoktu kendinden başka. Pek adil olmayan sert vergi dayatmaları Osmanlı'da kimi zaman ayaklanmalara neden oldu. Birkaçını hatırlatayım.
Yavuz Sultan Selim döneminde başlayıp birinci Ahmet dönemine kadar süren bin beş yüz on dokuz Celali, bin beş yüz yirmi altı Baba Zünnun, bin beş yüz yirmi yedi Kalender Çelebi, bin beş yüz doksan sekiz Kara Yazıcı gibi Celili isyanları bunlardan ilkiydi. Sadece köylü değil, ya esnaf ayaklanması da oldu. bin yedi yüz otuz Patrona Halil ya Aydın yöresinde bin sekiz yüz yirmi dokuz Atçalı Kel Mehmet isyanı, ya Balkanlardaki bin sekiz yüz kırk bir Niş isyanı, bin sekiz yüz elli Vidin isyanı, ya Anadolu'daki bin dokuz yüz altı bin dokuz yüz yedideki Erzurum isyanı, Kastamonu isyanı, Sinop isyanı ki bunlar bin dokuz yüz sekiz Temmuz devrimine sebep oldu. Öşürlüğü aciz ettik, çok söyledik taciz ettik, iki türkü haciz ettik, darıldın mı koca şeytan? En sonunda Mustafa Kemal'in liderliğinde gerçekleştirilen bin dokuz yüz on dokuz Anadolu İhtilali ile Osmanlı Saltanatı yıkıldı, öşür aşar kaldırıldı. Bunları niçin yazdığıma geleyim. Duygusal travma. Sanıyorum Mehmet Şimşek şu gerçeği bilmiyor. Geçmişten günümüze Türk halkının duygusal travmasıdır vergi. Sanıyorum Mehmet Şimşek siyasetten pek anlamıyor. Kimi zaman insan faktörünü pek göz önünde bulundurmuyor. Uzmanlığı nedeniyle ekonominin tekniğe uygulanmasına inanan, güvenen teknokrat kimliğinde ısrarcı. Önceki gün polisiye tedbirlerle vergi toplanacağını açıklaması kendi partisinden bile tepki aldı. Kuşkusuz her devlet vergi toplar. Kuşkusuz her devlet vergi denetimi yapar. Kuşkusuz her devlet kayıt dışı ekonomiyle mücadele eder. Meselem bu değil. Meselem siyasi iktidarın halkın tarihini, duygusal travmasını bilmemesidir. Her söz bin farklı şekilde ifade edilebilir. Ekonomi sadece matematik değildir. Keza Mehmet Şimşek çok iyi biliyor ki ülkede ekonomik kriz var ki zaten bu sorunu çözmesi için bakanlık görevine getirildi. İnsanların geçim zorluğu çektiği bu zorlu süreçte vergi sözünü defaatle ifade etmek ne derece doğru? Psikolojik olarak tehdit gibi anlaşılacak konuşmayı yapmadan önce halkın geçmişte vergi sözünü duyunca neler hissettiğini bilmek gerekmiyor mu? Mesele sadece vergilerin toplanması değil, haksız ve keyfi kullanımının halkın tepkisine yol açtığı görülmüyor mu? Şalvarı şaltak görüyor devlet. Bir vergi türü olan peşkeş kelimesi zamanla rüşvet anlamında kullanılması gibi nice örnekler var bu tarihte. Mehmet Şimşek siyasi psikoloji dersi almalıdır. Uzatmayayım. Bizim tarihimizde yabancı olabilir Mehmet Şimşek. İyi bildiğini tahmin ettiğim klasik ekonominin kurucusu Adam Smith'in sözüyle yazıma noktayı koyayım. Çok ağır vergi konulması ve vergileme yetkisinin kötüye kullanılması halkın vergiye karşı isyanını meşru kılar.